Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Hemen şöyle giriyorum. Yes. Bugün abim kendi hesabımı çalacağım. Bu abimin hesabı. Ben bu oyunları daha önce oynadım ve bu adamlar bana para vermediler. Arkadaşlar hemen ayarlara giriyoruz. Yalan yazacağım.
Ya, yaptım sen. Şimdi cat, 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 cat. 2024, 2023, 2022, 2021, 2020. Yeter geç bak Efe.
Arkadaşlar nerede? Nerede şöyle? Hesabı alacağım.
Profilimin resmini değiştirmek istiyorum. Efe profilimin resmini değiştirmek istiyorum. Değiştireceğim.
Abi kendini Sus!
Efe değiştirmek istiyorum.
Şöyle emojiler nerede bunda? Şöyle acı biber.
Şimdi de şey yapacağım. Osimhen fotoğrafı.
Nerede ki?
Tamam. Bre. Ne? Bre.
Ne oldu ya?
Kardeşimle birlikte odada.
Hadi.
Şu kim? Abi şu Osman değil mi lan? Osman Peygamber.
Abi lütfen bırak beni ya. Yemin ederim param yok. Lütfen.
Ne yapacaktım? Ne edit yapıyordum? Şey tokat. Şey yaptım oğlum.
Let's do this.
Yanlışlıkla aradı, yanlışlıkla. Efe oradan çekilir misin? Ben yapıyorum. Ondan sonra ne yapayım? Süper atma mı yapayım? Arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle yeniden yardım edin. Arkadaşlar Osimhen şey yaptım. Kendi editimi yapacağım.
Büyük babanız kızacak diye gönderdim onu Bülent. Araba bomboştu. Yemeğinizi yiyin öyle gidin, boş ver. Zaten büyük babanız birazdan gelir. Zaten sanayide işi var herhalde.
Gitti mi de?
He, şey, ondan sonra gidin babam gideceğim.
1 dakika çekelim.
Efe yapma öyle. Tamam çekil. Şey nerede şey? Küp küp beni yerlere sarayım ya. Canım ister canım bilir.
Olsa bir umut gönül desteğin. Öyle yapıyorsunuz, kırıyorsunuz işte. Kimle yazışıyorsun sen?
Hiç kimseyle.
Anne yardım ve destek. Hesabım gitti.
Her boku veriyor.
Ha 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 ha. Geliyorum size en tepeden. Türkiye'nin en çılgın çocuğu. Bir tane hakkım vermiyor beş. Bak. Bye be. Çık kaldı. Evet. Ha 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 ha. Geliyorum size en tepeden. Türkiye'nin en çılgın çocuğu. Bir tane hakkım çiçek çocuğu. Ço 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 ço. Geliyorum size en tepeden. Türkiye'nin en zengin çocuğu. Hesabın gitti derken?
Hı.
Hangi hesap? Bu. Gitti.
Hı.
Atma. 8000 9000 kupa.
Evet.
İyi. Yalanını sikeyim. Değil mi?
Ya.
Ah. Abi gerçekten yalan. Nasıl ya? Bu video sildim sen olmamış. Sonraki ben bu videoyu sileceğim, olmamış. Videoyu sileceğim ben, bu olmamış abi. Sil. Yüklemeyi sil abi, silmek lazım. Bu olmamış öyle.
Ya ben bunu sil. Dur ben onu doğru düzgün yapacağım ya. Gel Kelko. Cat. Bu zaten son olsun. Son. Hayır. Kullan tamam. Tamam. Ben gencim ama ihtiyarım.
Hadi.
Ben gencim ama ihtiyarım. Yar bana zindanım ol gel.
Oğlum oradaki hesabı almaya çalışıyorum benim kendi hesabımı.
Kelepçeyi koymalı yerime. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi?
Hesap bende bu arada.
Yar bana zindanım ol gel.
Hesap ben de oradaki taşı almaya çalışıyorum.
Kelepçeyi koy. Siktir la, şimdi mi alacağım?
Let's go get him.
Ben şimdi bir kere şeyle gireceğim hesaba.
Girme.
Bulamazlar onları.
Hayır giremez.
Girerim.
Düşersen al.
Çıkarım.
Adam atıyor.
Sanki bana hiç oynayamıyor. Hiç hiç. Ben gencim ama istiyorum.
Ya.
Yar bana düşmanım oldu. Bu şarkıyı koymalı yerde. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Yar bana zindanım ol. Ha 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 ha. Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin en zengin çocuğu. Bir tane hakkım var mı?
Let's do this.
Ben gencim ama istiyorum. Bulamazlar onları.
Aha. Ben hesabı almak istiyorum.
Ugh, guess I have to be heroic.
Ha, hayır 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 hayır. Ben gencim.
Arkadaş ekle. Yes.
Bulamazlar onları. Ben gencim ama istiyorum. Efe şimdi iyi bak. Efe iyi bak şimdi kimler geliyor.
Düşmeye hazır mısın?
Hazırım. Baksana şimdi iyi bak. Bakacağım. Bulamazlar onları. Ben gencim ama istiyorum.
Bu da onu almış.
Ama rengi değişik.
Ha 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 ha. <gasps> Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin en fakir çocuğu. Bir tane hakkımda yorum yapmış.
Ama Brawl Stars'ı siliyorum. Geri yükleyeceğim.
Efe yeneceğim. Yener miyim? Ben gencim ama ihtiyarım.
Yenilir.
Bulamazlar onları. Ben gencim ama ihtiyarım. Yaradana düşmanım olan.
Bitti. Hadi yüklüyoruz Brawl Stars.
Vur beni koynuna vur.
Sildim, yüklüyorum.
Bakar benim büyük geçer. Yaradan hepsinden ama. Efe bak oyunu bir çal seni döverim. Ben gencim ama ihtiyarım. Bulamazlar onları. Ama ona niye dalmıyorsun? Arkadaş olma diye no plank diye bir şey var. Oo.
Hayır, aldı.
Bir şey aldık inşallah yeneriz. Dörde kaldım. İlk biri kaldım var ya döverim. Ya basmadı ya, basaydı iki oldu. Efe bak. Bir kere daha oynasam mı? Oynamasam mı? Oynamasam mı? Sen beni bilemedin, kendine görmedin, amacına varamadın, kendine göremedin. Rüyaları
Arkadaşlar hadi devam edelim. Ya da dur dur.